Evet. Uhu. Şu camı bir açalım. Hazır mısın çıkmaya? Başladın hemen.
Hazırım şu an, evet, kimse yok.
Yani ne hazırsın ya?
Şey, sinyal vermedim hocam, vereceğim şu an.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Sakin.
Şimdi hazır mısın?
Şimdi de hazır değilim çünkü stop ettirdim. Bir şey mi unuttum hocam?
Kız el frenini indirmedin. Allah seni.
Aa, doğru doğru hocam.
Videoyu
Ne oldu hani hazır?
Siz bildiğiniz
durdurayım mı ben en iyisi?
Yok yok, hiç durdurma.
siz <laughs> bildiğiniz için.
Bütün rezilliklerini görelim. Olmaz öyle. Hadi hadi.
Tamam tamam o zaman hocam. Tekrar çalıştırdıktan sonra hocamız öyle demişti.
Tekrar debriyajı tut.
Aynen.
Hadi baştan sil baştan. Tamam.
Güzel yaptım zaten.
Evet.
Burayı her zaman indiremiyorum.
Öyle yemezseniz gücünüz olmaz işte. Öyle kalırsınız.
Şuraya geçsin sonra geçiyorum hocam.
Tamam. Artık hazırsın işte bak.
Evet, hazırım.
Eğer ben orada hazır mısın diye soruyorsam vardır bir şeyler.
Evet, yok hocam, siz şimdi en son siz indiğiniz için ben de öyle bir Halil İbrahim Hoca'da da öyle bir kalıyor. Ben neden seni stop ettirdim ama?
Bilmiyorum. Tekrar hadi bir daha.
Aa, şu an çok şaşırdım. Şimdi ne güzel boş.
Diğer şeride çık. İlla orta şeride çıkmak zorunda değilsin. Bak bizim o hani sağ şerit var ya, aynen öyle, arkadan gelen yok.
Sağ.
Salıverme bunu. Evet. Toparla. Daha aşağıda tut debriyajını. Debriyajı ben tutuyorum şu an.
Tamam, evet, şu an. Evet, pardon.
Sen hala gaza basıyorsun.
Hı hı. Aa,
Biraz daha sağa ver. Şimdi yavaş yavaş debriyajı kaldıralım. Kasma kendini. Çok kastın Mürşide şu an.
tamam. Evet hocam, öyle oldu.
Aşırı derecede kastın, farkındayım.
Hiç böyle de değilim çünkü.
Düzelt. Az sonra açılacaksın, merak etme. Arap atı gibi.
Aynen. <laughs> Sizinle ilk kez ders yaptığımız için böyle oldu.
Evet.
Nasıl stop ettirdim ona bile şaşırdım zaten. Gerçi Halil İbrahim Hoca demeye başta yapardı da söylerdi de.
Şimdi önce bir ikiye al. Geçmekten ziyade. Aynen önüm boş nasılsa.
Hı hı.
Öncesinde ikiye alayım. Çünkü birinci viteste orta şeridi almak zor olacak. Yani burada dolu olsa tamam.
Evet hocam.
Geçmek için hemen bak diyeceğim ama önümde boş. Gerek yok ki. Duydun mu sesi?
Evet.
Ne diyor araba? Yokuşa gelmeden al 3'e diyor. Yokuşa geldiğin zaman daha zor olur çünkü 3'e alman diyor.
Sen
Güzel. Aynana baktın. Gerek kalmadı. Ben gelene kadar arkasını çekti benden.
Evet. <laughs> Ben de bakıyorum hocam.
Güzel. Aynen farkındayım. Aynana baktın, evet gördüm.
Aynen hocam, çok fazla bakıyoruz zaten. Halil İbrahim Hoca bize onu öğretti. İyi oldu ama. Çünkü ben unutuyordum bakmayı.
<laughs> Özellikle sağ ayna uzak geliyor değil mi size?
Evet.
Ne yapacağız?
İkiye düşürmem gerekiyor yavaş yavaş.
Bir şey daha var.
Yavaşlamam gerekiyor tabii.
Ne zaman yavaşlayacağız?
Sonra sinyal vereceğim bir de.
Evet. Dönüşe gelmeden önce ver sinyali.
Hı hı, tamam hocam.
Gelen olmadığı için bu araçta illa ikiye düşüreceğim diye bir kaide yok.
Evet hoca hani öyle demişti de tamam hocam o zaman.
Üçle dönebilirsin. Aynen öyle. Önüm de boş. Hiç problem değil.
Çok yavaş gittiğim için çok fazla şey yapmadım da.
Hı hı. Ama bu kadar hızlı gelmeni istemiyorum.
Tamam hocam.
Biraz daha böyle bir yavaşla. Hani kavşağa bir bakacak fırsat ver kendine.
Tamam.
Sağ sinyalini daha erken ver.
Tamam hocam. Nasıl gidiyor hocam, kötü mü?
Hayır. İyi, açılmaya başladım baksana.
Evet.
<laughs> O ilk kasışın yok mesela.
<laughs> Ama evet.
Kollar azıcık düştü şöyle bir. Biraz önce dimdik duruyordu, çıta gibiydi.
Hocam işte ben yeniyken öyle oluyor. <laughs> Şu an rahatladım evet.
Ne yapacağız şimdi?
Hafif yine yavaşlamam gerekiyor birazcık.
Önce bir sola geçmem gerekiyor.
Sola mı geçmem gerekiyor?
Tabii sol sinyalimi veriyorum. U yapacağım ya buradan.
Hı hı, tamam, tamam doğru hocam.
Geç şimdi. Hayır, kapatma sinyalini.
Kapatmayayım tamam.
Tabii soldan yavaş gidiyorum. Neden? Ben döneceğim çünkü arkadaşım diyorum arkadan gelene. Yavaşlıyorum şimdi. Burada asla 3. viteste gitmeyeceksin işte. Tut debriyajın frenini.
Tamam.
Kayma sağa doğru mürşide.
Tamam hocam.
Şeridin içinden çıkmak yok.
Tamam. Bu taraftan devam.
Ve buraya kesinlikle ikinci viteste gireceksin.
Tamam hocam.
Daha yavaş. Savrulursun bak. Hızlı gidiyoruz.
Tamam.
Hızlı gidiyoruz. Sağımızda araba olsaydı sürtmüştük mürşide.
Öyle mi hocam?
Farkında mısın bak?
Doğru, doğru hocam doğru.
Normalde ben sola dönerken göbeğin dibinden dibinden dönmem gerekmiyor muydu? Tut debriyajını, hafifçe fren ve durdum. Hızlı girdik, zor durduk. Burnumuz çok çıktı mesela şu anda.
Evet. Biraz daha geride olmamız gerekiyor. Hiç böyle gelmedim doğru hocam.
Evet, biraz daha geride duracaktım. Al biri. Dönemeçlerde dönerken, kavşaklara gelirken biraz daha yavaşlaman lazım.
Tamam.
Yavaşlayacağım diyorsun ama dilinle diyorsun.
Evet dilimle diyorum ayağımla demiyorum.
Ayağınla demiyorsun. Evet.
Çok doğru söylediniz hocam.
Şimdi hangi sinyal? Beklerken burada boş beklemiyorum. Artık sol sinyal değil, sağ sinyal.
Sol sağ evet.
Evet. Sağ sinyalimi veriyorum. Arkası dolu.
Hı hı. Şu kamyondan sonra büyük ihtimal gideceğim. Eğer hızlı olursanız sevineceğim. Ben hızlı olamadım çünkü.
Hadi bakalım yavaş yavaş bir hareketlendi. Devam et. Hayır. Çok hızlı bıraktım.
Ha. Araba çalışıyor mu hocam şu an?
Tekrar çalıştır. Tabii tabii stop etti.
Tamam.
Debriyajı bırakıverdim. Tam tut debriyajını.
Tamam.
Tamam.
Son bir Tamam hocam.
Şu araba geçtikten sonra dedim ya, o zaman yavaş yavaş sen de hareketlenmeye başla. Daha yavaş. Hızlı bırakma debriyajını.
Tamam.
Tut.
Şu an bırakmadım daha.
Evet.
Şu an bıraktım artık.
Hatta tam bırakmadan bile bir daha basar ikiye alırız biz.
Ha basa tamam o zaman hocam.
Normalde hani kavşaklardan seri kalkacağız ya.
Hı hı.
O yüzden biz birinci vitesteyken daha debriyajı bırakmadan yarımken bir daha basarız.
Bir daha bas.
Motor sesini hemen duyarız çünkü. Mesela bak şimdi araba böğürüyor.
Hı hı. İki al beni diyor.
Aldım ikiye. Güzel, evet. Kayma. Hızlan tekrar mürşide.
Bir saniye hocam.
Tekrar duydum sesini.
Evet duyuyorum şu an.
Ne diyor?
Üç al beni diyor.
Hadi bakalım. Şimdi normalde biz şuradan sağa dönerken üçüncü viteste dönebiliriz dedik değil mi?
Hı hı.
Önümüz boşsa, gelen yoksa. Ama buradan dönerken üçüncü vitesle dönmeni istemeyeceğim.
Tamam hocam.
Neden? Çünkü ileride park yapanlar var. Sınav günü önünde bir sürü araç olacak, yavaşlayacak.
Hı hı.
Artı ileride L'ye gireceğiz. Siz orada üçüncü viteste L'ye girmeye çalıştığınız zaman yavaş da girmemiz gerekiyor ya. O zaman çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Buradan dönmeden önce muhakkak yavaşlayıp ikiye almanızı istiyorum.
İki almam gerekiyor. Tamam.
Bu yolu 2 ile tamamlamanızı istiyorum. Tamam, parkı bitirene kadar.
Tamam hocam. Ay İbrahim Hoca bana şeyde durmayı güzel öğretmiş şu an. Onu fark ettim hocam.
Nerede?
Çok fazla oynamıyorum. Ben çok fazla direksiyonu çeviriyordum.
<laughs> Doğru.
Ona bir çözüm bulmuştuk kendimiz.
Sağ sinyalini ver şimdi. Yavaşla lütfen. Gerçekten yavaşla. Tut debriyajını.
İkiye alayım sonra yavaşlayayım.
Frene dokunmazsan yavaşlar mı bu araba?
Hayır yavaşlamayacak yavaş.
Hiç dokunmadık mesela biz orada.
Evet.
Debriyajı tuttun, direkt ikiye çektin. Yine hızlı girdik. Halbuki ben ikiye niye çekecek?
Şu an sağdan mı devam edecek hocam?
Sağdan tabii. Ha? Sağdan. Ben niye ikiye çekiyorum orada? Yavaşladığım için.
Hı hı.
Araba hızlıysa benim ikiye çekmemin bir anlamı yok ki.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Ama ben ilk defa sizinle hızlı girdim oralara. Hoca çok çok iyi demişti bana onlardan.
Çok panik yapıyorsun.
Hı hı.
Farkındayım. Şimdi kapattım sinyalimi zaten. Burası benim park yerim değil Mürşide.
Hı hı, tamam.
Ne yapacağım?
Bir sonraki bir yerdeydi sanki.
Sola geçeceğim.
Sola. Ha tamam o anlamda mı söylediniz tamam hocam.
Sol sinyalini ver bir. Hayır hayır, sol sinyalini vereceksin. Sağa verdin kız.
Aa, evet. Hocam siz beni bugün hiç görmeyin.
Neyse.
<laughs> Gerçekten bugün ben çok panik oldum size.
Bilemiyorum artık. Şimdi kapat sinyalini. İlk ya ondan dolayı farkındayım.
Evet ondan oldu yani.
Zaten bu özellikle sınav haftasında bunu çok yaparız. Diğer hocanın öğrencilerini alıveririm ben. Böyle bir değiştiriveririz. Demek ki komisyon gelse neler yapacaksınız diyoruz.
Evet.
Vallahi böyle oluyor biliyorum.
<laughs> Ama gerçekten öyle.
Dubalar bitti. Sağa geçecektim.
Aa evet.
Yalnız kamyoncu dayı durmuş. O zaman ne yapıyorum?
Hı hı.
Tüm çizgi ama yapacak bir şey yok. Burada sağa geçiyorum artık. Ver sağ sinyalini.
Tamam.
L'ye gireceğiz çünkü.
Hı hı, evet şu tarafa doğru gideceğim.
Şu aynaya bakarak girilir ama sol aynaya bakarak sağa mı girilir?
Tamam.
<laughs> Mürşide gördüm vallahi, bildiğin sağa girerken sol <laughs> aynaya baktın.
Ayna karışıklığı yaşıyorum zaten hocam. <laughs>
Şimdi bir de kamyon duruyor. Böyle küçücük bir kamyonet var orada.
Şimdi hocam ne yapayım?
Tut debriyajını şimdiden.
Tuttum.
Hafif hafif frenle. Şu hep dubaların yanında bir duralım biz. Şöyle gel.
Durdum. Biraz daha içeriye doğru ama tamam.
Hı hı.
Bu kadar uzak durursan ileriye gidecek olanların yolunu kapatırsın.
Sağa doğru.
Sınavda da derler ki çek bir sağa da arka tarafı kapattık.
Doğru hocam. Hı hı.
E sen de panik yaparsın. Freni bırakıp debriyajı da salıverince hızlı salar stop ettirirsin.
Tamam hocam.
Mümkünse şu dubaların biraz yanına doğru. Şimdi al bire.
Biraz daha yana duracağım, tamam. Benim en korktuğum yere geldik şu an.
Tam bas. Biliyorum. Yavaş yavaş şu ikinciye gireceğim. O zaman ne yapıyorum?
Hı hı.
Freni bıraktım. Küçük küçük debriyajla gidiyorum burada.
Bırakıyorum.
Debriyajı hafif kaldırıyorum. Titriyorsa biraz aşağıda tutuyorum. Demek ki çok kaldırdım demektir mürşide.
Tamam hocam.
Daha çok sağa vur. Geçip gidiyoruz bak.
Vurmayacaktım. Ha tamam, doğru doğru.
İçeri gireceğiz ya.
Doğru hocam, içeri girecektik.
Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Aşağıda tutmazsan oraya çarparız. Ben frene bastım.
Hı hı.
Sen bu kadar hızlı gidip de direksiyon o kadar çok çevirmeye çalışacağına frene bas dursana mesela.
Evet, biraz, doğru hocam. Frene basıp biraz daha.
Hiç değilse dur, sola çevir, yoksa gideceğim.
Hı hı. Hı hı.
Hem hızlı gidiyorum hem direksiyon çevirmeye çalışıyorum. Halbuki ben orada debriyajı orada o kavrama noktasında aşağı yukarı aşağı yukarı yapsam, tut frenini.
Hı hı.
Aşağı yukarı aşağı yukarı böyle o debriyajla oynamayı bilirsem eğer ki sadece debriyajla gidebilirsem direksiyonu çevirecek zaman vereceğim kendime.
Hı hı. Yavaş, daha yavaş gitmem lazım.
Yavaş gideceğim ki direksiyonda çevirebileyim.
Direksiyonu da çevireceğim, doğru hocam.
Aynen. Şimdi freni bırakınca geri kaçıyor bu araba. Biraz önce gördük, bendeydi fren.
Hı hı.
Bırakınca geri kaçtı. Tut freni dedim, tutuyorsun.
Hı hı. Tutuyorum, evet.
O zaman geri kaçmasını istemiyorsam ne yapacağım? Titreteceğim.
Titreterek aynen kalkacağız. Freni de bırakmayacağım.
Direksiyonu şöyle hafif de bir sola vurman lazım. Çünkü az önce şeyin üstüne üstüne gidiyorduk. Bak araba zangır zangır titriyor. İyi dinle beni.
Titriyor, evet, dinliyorum.
Sen burada araba zangır zangır titriyor, hala debriyaj kaldırıyorsun. Araba diyor ki debriyajı kaldırdın yeter artık.
Hı hı.
Freni sal ki ben gideyim diyor.
Biraz freni de. Hı.
Sen hala orada
Benim yaptığım
Evet,
freni tutar da
hata.
ben şu an.
debriyaj salarsan, aynen Şerife bu yüzden mesela.
Hı hı.
Kaldım.
Ayağı frendeydi.
Hı hı.
Düşünsene debriyaj salıyor hala frende. E sen fren tutarken araba nasıl gidecek? Şimdi bırakacağım freni.
Fren dediğim ha, doğru.
Arabam titriyor artık.
Tamam.
Bak bıraktığın anda o gitmeye hazır. Debriyajı salma. Frenin üzerinde hazır tutman lazım o ayağı.
Tamam. Şurada duracaktım galiba.
Evet. Debriyajını daha aşağıda tutman lazım. Mürşide çok yukarıda debriyaj.
Çok mu yukarıda hocam?
Aşağıda.
Aşağıda.
Dipte.
Hmm.
Hah.
Tamam, ben yukarıya doğru çekiyorum hocam daha çok.
Daha dipte. Sen kız tut. Bana bırakıyorsun.
Tutuyorum şu an.
Hayır tutmuyorsun bak.
<laughs> Hmm.
Ben bıraktıkça o da geliyor. Sen tuttuğun zaman sende kalacak. Ben bıraktıkça bana da geliyor. Bak istop etti ben bıraktığım için. Tut. Dipte tut. Gerçekten tut.
Dipte tutacağım.
Aynen.
Tamam hocam, daha dipte.
Şimdi tekrar çalıştır.
Daha dipte.
Dubaları mı çekeyim?
Hı hı. Alalım.
Aa, burada aynayı indiriyorduk galiba.
İndir.
Hatırladıklarımı yapmaya çalışıyorum hocam kendim şu an.
Tamam. Hadi bakalım.
Şu an.
O paralel parkta değil miydi aynı?
Yo, bunda da indiriyorduk biz de hoca o şekilde söylemişti.
Bunda da yani bazı hocalar indirirler arkadaki.
Ha.